LaLiLu, bu senin için kullanışlı olacak. Tabii ki, bize ver bakalım. Hadi Wednesday'i yapalım. Biraz ruj sürelim. Klik klik. Hey, kirpikleri geri ver. Bebek kumaşa sarıldı. Ve işte küçük siyah elbise. Puantiyeleri ekleyelim.
Wow. Thank you.
Ona bu ayakkabıları giydirelim. Bir peruk takalım. Hadi bebeği canlandıralım. Aa, neredeyim ben? Lalilu'nun atölyesinde.
Wow.
Şimdi Nevermore zamanı. Yeni akademi. Bakalım beni ne kadar tutabilecekler. Ebeveynler kızlarını görmek için arabaya bindiler. Akrebimiz ayak izlerimizi takip edecek. Sarılmak ister misin? Hayır Pugsley. Nevermore'da okumak büyük bir onur. Sihirli küreyi al. Beni aramak ve nasıl olduğunu söylemek için kullan. İlk günden kovulmamaya çalış. Aa, herkes gitti. Bu işe yaramaz şeyi nereye koyacağım? Görüşürüz. Ebeveynler arabayla uzaklaştı. Ama Wednesday'e göz kulak olması için Ting'i bıraktılar. Bir sürü parça. Plastik bir damlalık alalım. Boynu takalım. Etiketi yapıştıralım. Wednesday siyah yapıştırıcıyı tercih ediyor. Nevermore Akademisi'ne geldi. Şşt, yeni kızı gördün mü? O çok garip.
Uh-huh.
Wednesday'i beklemeli miyiz? Yine geç kaldı. Wednesday sırt çantasını bıraktı ve içindekileri masanın üzerine döktü. <laughs> Bir parşömenin üzerine yazmak üzere. Ona zorbalık etmeyi bırakın. Sonic, tahtaya gel. Bu denklemleri çöz.
Okay.
Pekala, sana bir ders vereceğim. Wednesday sandalyeye yapıştırıcı sürdü. Aa, pantolonum. Yardım edin. Sorun nedir? Kalkılmıyor. Beni kızdırmamayı öğrenmelisin. Göze göz, dişe diş. Kurt bir kıza dönüştü. Ben kim olacağım?
Wow.
Saçı yapalım. Sıcak bir kazak giydirelim. Kombinini bir etekle tamamlayalım. Taytı dene bakalım. Enid mutlu ve sevimli bir kurt adam ve Wednesday'in oda arkadaşı.
Tatlım, uslu ol.
Okay.
Sırt çantanı unutma. İyi günler.
Bye.
Enid odasına geldi. Pekala. Bunu düzeltmem gerek. Eşyalarım ve süslemelerim atmosferi aydınlatacak. Müzik daha eğlenceli. Sen benim komşum musun? Aa, birlikte yaşamak zorundayız. Hadi tanışalım. Ben Enid. Hadi arkadaş olalım. Sarılmayı sevmem. Ay, gökkuşağı pencere. Ben sevdim. Tüm fazlalıkları sökme zamanı. Hey, benim tarafıma dokunma. Tamamen kurt adam değilim ama yine de dikkatli ol. Tamam ama benim tarafıma karanlık hüküm sürebilir. O da arkadaşları birbirlerinin zevklerine saygı duymalıdır. Sihir eli küçülttü. Fazlalığı keselim. Akrilikle kaplayalım. Tink, Addams ailesinin sessiz yardımcısıdır. Kızlar odada dinleniyor. Eyvah, yatağın altına bir şey girdi. Dur, biliyordum. Ebeveynlerim bir casus gönderdi. Beni gözetlemeyi planlıyorlardı. Bu da ne? Hey, uyan. Bu bizim aile üyemiz Tink. Hepiniz böyle tuhaf mısınız? Tabii ki. Dondurma için teşekkürler. Sanırım iyi anlaşacağız. Tahta şişleri alalım. Gümüşe boyanmış. Bir güvenlik ucu takalım. Bir maske yapalım. Kinder'in yarısına tülle saralım. Boyun için korumaya ihtiyacımız var. Eskrim öğrenelim mi? Kendinizi savunun efendim. Tink çöplüğü keşfetmek için kaçtı. Etrafta birçok ilginç şey var. Tankın içine bakalım.
Wow.
Bu güzel bir keşif. Hadi hediyeyi Wednesday'e verelim. Vay canına, bunu nereden buldun? Bunu uzun zamandır istiyordum. Harika, teşekkürler. Saldırıya geçiyorum. Kazanmak için savaşın. Aa, Enid.
Wow.
Dene bakalım. Aa, hiçbir şey görülmüyor. Bir kılıç nasıl sallanır? Çok ağır. Hay aksi. Pekala, bu tuhaftı. Ne güzel bir figür. LED'leri kullanalım. Sabunlu suyu köpüklendirelim. Baloncuklar yapalım.
Standı boyayalım. Kabloyu ve fişi bağlayalım. Gece lambası odayı yumuşak ay ışığıyla aydınlatacak. Enid yeni bir lamba için ormana geldi. Sihirli tüccar nerede? Merhaba. O hiçbir yerde görünmüyor. Aramaya devam edeceğim. Sonunda kız dükkana geldi.
Hello.
Hey!
Sana ihtiyacım var. Bir gece lambası arıyorum. Vay canına, dolunay. Bayıldım. Sen bizden biri misin? Beni gücendirme. Tabii ki ben bir kurt adamım.
What was that?
Şimdi satacak mısın? Sorun değil. O senin. Görev tamamlandı. Enid eve bir gece lambası getirdi. Burası doğru yer. Dinlenme zamanı. Hava kararır kararmaz kurt adam uyandı. Enid gece lambasındaki aya uluyor ama diğer öğrenciler umursamıyor. Polistiren köpükten parçalar keselim. Kırık bir sapı kullanalım. Enstrümanı siyaha boyayalım. Yanları kaplayalım. İp eklemler için kullanışlı. Telleri gerelim. Hadi cello'yu dinleyelim. Tüm sınıf arkadaşları Wednesday'in konseri için toplandı. Bakalım neler yapabilecek. Eminim harika olacak. Ve işte Yıldız. Sert sesleri izleyicileri şok ediyor. Aa, kulaklarım. Ama örümcekler bundan hoşlanıyor. Böcekler cello'ya doğru yürümeye başladı. Işık söndü. Aa, bu bir tuzak. Kendinizi kurtarın. Herkes paniklemeye başladı. Kalabalık müzik hakkında hiçbir şey bilmiyor. Örümceklerin aksine. Robot LaLiLu'ya bir gül verdi. Teşekkürler beyefendi. Fazla yaprakları koparalım. Siyah gül bizim zevkimize daha uygun. Şeffaf bir vazoya koyalım. Bu özel çiçek asla solmayacak. Yeni bir zehir icat etmek. Wednesday pekala. Bu sana. Gitmem gerek.
Hmm?
O tuhaf biri. Ve gül bir kafeste. Onu bir saksıya ekeceğim. Küçük bir sihirli iksir. İşte oldu. Sinek kapan, doymak bilmez güzellik. Aç mısın? Herkes hamburger sever. Güzel çiçek. Wednesday bir kitap okumak için oturdu ve sinek kaban sahibine sevgisini gösteriyor. Simli köpük kağıda kulaklar çizelim. Şönil teli yumuşak bir taç için kullanışlı. Şimdi taç. Sünger alalım. Patinin etrafından geçelim.
Bir tırmalama tahtası yapalım. Zili asalım. Bu harika hediyeyi kim alacak? Noel geliyor. Öğrenciler şenlikli bir parti veriyor. Sonic DJ'lik yapıyor. Hadi bu salonu ateşe verelim. Hediye alışverişi zamanı. Beast Boy, bu sana. Vay canına, teşekkürler. Enid, bu senin hediyen. Gerçekten mi? Benim için bu kadar çok mu uğraştın? Tabii ki. Ama hemen havalara girme. O zaman seninkini al.
Thank you.
Bakalım bana ne vermiş.
Hmm?
Vay canına, kulaklar. Siyah olmaması çok yazık. Üzgünüm ama bu yine de sana çok yakıştı. Hediyeni beğendin mi?
Wow.
Bir tırmalama tahtası mı? Yaşasın. Sonunda pençeleri keskinleştirebilirim. Nevermore'da Noel gecesi muhteşemdi. Addams ailesi portreleri geleneğe bir gönderme. Bir mandal alalım. Teli bükelim. Lastiği gerelim. Kürdanlar iyi hedeflenmiş oklar olacak. Tüyleri ekleyelim. Uçlarında vantuzlar var. Bu arbalet çocuklara çok neşe getirecek. Ve düşmanlara sorun. Wednesday ve Morticia bir Luna Park'ı ziyaret etmeye karar verdi. İlginç bir yer. Ne yapacağız? Dart oynuyor. Tebrikler tatlım. Bir tarak kazandın. Umarım normal ödüller vardır. Ah, bir motorlu testere. Fena değil. Kazanmaya çalışacağım. Sıra bende. Ancak girişimleri başarısız oldu. Bu dartlardan nefret ediyorum. Bu adil değil. Üzülme tatlım. Annenin yanında her zaman bir arbalet vardır. Tut onu.
Whoa.
Olamaz. Tehlikeli olmaya başladı. Mükemmel. Zeki kız. Bu motorlu testere senin. Her zaman istediğimi elde ederim.
Yeah.
Kızımla gurur duyuyorum. Tıpkı annen gibisin. Hadi buradan gidelim. Evet, bugün ilginç ziyaretçilerim vardı. Mumun tabanını kullanalım. Standları sabitleyelim. Teli bükelim. Zarif bir şamdan yapalım. Metalimizi biraz eskitelim. Mumları ekleyelim. Addams ailesi tarafından nesilden nesile aktarılan bir yadigar. Mükemmel.
Evleri her zaman karanlıkta. Wednesday. Vay canına. O nerede? Belki bir yere saklanmıştır. Benden saklanamazsın. Bu sandıkta mısın? Boş mu? Olamaz. Şimdi neredeyse hiçbir şey görünmüyor. İyi ki Şam'dan getirmişim. Aa! Şaka başarılı oldu. Anne uyan. Bu sadece bir şakaydı. Aa, benim küçük baş belam. Çok eğlenceliydi. Sırt çantasını bir eve dönüştürelim. Bir zemin ekleyelim ve duvar kağıdı. Zaman tasarımında kendi ayarlamalarını yaptı. Kartondan tabut keselim. Kadife mükemmel. Kenarları inşa edelim. Bu mezar taşı çatladı. Mezar taşlı bir yatak mı? Sıra dışı bir seçim. Pervazlı bir pencere açalım. Ahşap çerçeveyi eskitelim. Pencerenin dışında kasvetli bir manzara var. İki plastik kapaktan bir masa oluşturalım. Yeşil boya ekleyelim. Halıyı serelim. Köşede eski bir gramofon var. Ürpertici müziği duyuyor musunuz? Şöminesiz bir malikane olmaz. Her şeyi boyayalım. Kaplamaları ekleyelim. Orada kim saklanıyor? Şöminemizde bir iskelet var. Mumları düzenleyelim. Bu şömine duvara karşı yerini aldı. Eski bir sulama kabı alışılmadık bir sandalyeye dönüşebilir. Silikon ekleyelim. Kan mı yoksa meyve sosu mu? Addams ailesi daha iyi bilir. Eşsiz bir koltuk kasvetli iç mekanımızı tamamlayacak. Pugsley'nin dart hedefinde bir portresi var. Duvarlarda aile portreleri görebilirsiniz. Antika bir ayna ekleyelim. Girişte ağır perdeler asılı. Wednesday'in odası sırt çantanızda. Güzel bir kabus görüyor. Uyan uykucu. Ah, beni uyandırmayı bırak. Sabah oldu bile. Ah, yeni bir gün. Uyku daha iyi. İşte bir arbalet. Hiçbir şey beni tatlı intikamdan daha iyi uyandıramaz.
Yeah.
Pugsley, saklansan iyi edersin. Önce ipi çekelim. Tam isabet. Bu doğru. Eski Lanetler kitabını okuyacağım. Kollarımızı çalıştırdık. Şimdi beynimizi çalıştıralım.
Şimdi bir dairemiz var. Bir eva kağıdı şeridiyle saralım. Boncuklarımızı dizelim. Kolu siyaha boyayalım. Harflere bakalım. La, li, lu. Güzel büyüteç. Küçük şifreler bile böyle bir büyüteçle okunabilir. Harika. Kahvaltı saati.
Yummy, yummy, yummy.
Bu tek kişilik bir porsiyon. Aa, seni hırsız. Kahvaltıyı çaldı. Olduğun yerde kal yoksa pişman olursun. Tamam, daha sonra çözeceğim. Hala bir sürü tatlı var. Olamaz. Çay soğuk. Ne yapacağım? Üzülme, başka bir seçenek daha var. Büyüteç kullan. İlginç. Bir ışık yakalayalım. Kaynar su. Mükemmel. Artık dinlenebilirsin.
Yeah.
El işi kağıtlarını katlayalım. Sayfalar ekleyelim. Yumuşak bir eldivenden bir parça kumaş keselim. Kitabı saralım. Diş etleri için yumuşak kil kullanalım. Vay canına! Dişler, risk almayalım. Göz çıkıntılarını ojeyle kaplayalım. Çok açgözlü. Wednesday arkadaşlarına evde bir tur attırmaya karar verdi. Ne düşünüyorsun? Burası benim aile kütüphanem. Dürüst olmak gerekirse bir şeye dokunmaktan korkuyorum. Korkak. Aa, kim var orada? Selam, nasılsın? Bu kitap yiyecek mi bizi?
Yum, yum, yum.
Misafirlerimizin üzerine koşmak kaba bir davranış. Olamaz. Birkaç yaprakla sakinleşecek.
Yummy, yummy, yummy.
Şimdi onu sevebilirsin. Aa, evcil hayvanlarınız garip. Yeni bir el işi için tahta çubuklar kullanalım. Her şeyi yapıştıralım. Asılı bir bıçak eksik. İpi üst bölüme sabitleyelim. Yaldız ekleyelim. Giyotin mutfakta vazgeçilmez bir araçtır. Akşam yemeği hazırlayacağım ama marul kesmek için bir bıçağa ihtiyacım var. Nereye gitti?
Hmm. Wow.
Yemek yaparken her şey kullanılabilir. Pekala, kesim daha iyi olabilirdi. Anne, sebzelere işkence etmeyi bırak. Bunun için Pugsley var. Salatalıklar için giyotini kullan. İpi çek ve pürüzsüz bir dilim elde et.
So good.
Aferin kızım. Sıra dışı ama hoşuma gitti.
Yeah.
Bunu al. Bunu hak ettin.
Bir sürü unicorn. Birini keselim. Eva kağıdıyla kapatalım. Saç tokasını bir süsleme taşıyla süsleyelim. Teli bükerek görünmez bir klips yapalım. Çok şirin bir aksesuar. Wednesday tarzını mı değiştirdi? Arkadaşlar piknik yapıyor. Wednesday keyfine bak, bende daha var. Bu çok sevimli. Ben bunu yemem. Sadece siyah kremayla. Teşekkürler. Benim donatım ne olacak? Tüm atıştırmalıklar hızla tükendi. Neredeyse unutuyordum. Sana bir hediyem var. Vay canına, ilginç. Aa, bu bir unicorn mu? Benim tarzım değil. Ama tamam, benim de bir hediyem var. Bir yarasa. Teşekkürler. Gerçekten beğendim. Arkadaşlar hediye alışverişinde bulundu. Bu kadar farklı olmaları korkutucu değil. Vay canına, bir balık sürüsü. Bakın, keskin dişler. Birkaç kilitli poşeti boşaltalım. Gliserine dolduralım. Piranalı torbalar. Parmaklarınıza dikkat edin, çok açlar. Bu pet shop birçok sıra dışı hayvan satıyor. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bir evcil hayvan almak istiyorum. Etrafınıza bakın. Geniş bir yelpazemiz var.
Wow.
Wednesday de bir evcil hayvan seçiyordu.
Aha.
Göz teması kurdular. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bunu kendim yapabilirim. Evcil hayvan mı arıyorsun? Ah, evcil hayvana kimin ihtiyacı var?
Wow.
Yılanları sever misin? Kendilerini savunabilen hayvanları severim.
What?
Xavier Wednesday'i bir çizimle etkilemeye karar verdi.
Hey.
Bak, zehirli bir örümcek. Aa, canlandı. Ne olmuş yani? Büyütülecek bir şey değil. Bekle, nereye gidiyorsun? Ejderha. İlginç bir şey yok. Piranalara ne dersin? Fena değil. Tehlikeli yaratıklar. Alacağım.
Thank you.
Neredeyim ben?
Ooh.
LaLiLu'nun atölyesinde. Karanlık makyaj. Acele et. Esmer çok daha iyi.
Yes.
Değişme zamanı. Biraz sihir. Ve işte yeni elbise.
Wow.
Yarım boncuk düğmeleri ekleyelim.
Büyük ve korkunç Wednesday. Kız roman okuyor. Wednesday, sana bir hediye getirdim. Tamam, masanın altına koy. Bir sürü kutu görebiliyorsunuz. Ama Wednesday onları umursamıyor. Bütün bunları nereye koyacağım?
Hmm.
En azından parkta sakin bir yer buldum.
Hmm.
Wednesday, bu çiçekler sana. Benimle çıkmak ister misin? Burada bile huzur yok. Tamam. Sadece seni mutlu etmek istiyorum. Hemen geri döneceğim. İşte.
Okay.
Bir kazan. Çok cadı işi.
Wow.
O kadar kötü biri değil. Hoşuma gitti. Konuşmaya başladılar. İyi işte Xavier. Tink mezardan çıktı. Tabanı ayıralım. Dikişler. Şu papyona bir bakın. Tink şık görünmeyi seviyor. Düğün için acelen mi var? Kutlama zamanı. Konuklar ağlıyor. Wednesday evleniyor. Bu gelmiş geçmiş en büyük şaka olacak. Bu şakacı yüzükleri çaldı. Gelin sunağa geldi. Tatlım, göz kamaştırıcısın. Birbirinizi sonsuza dek sevmeyi kabul ediyor musunuz?
Hmm.
Ölümün de ötesinde. Bir dakika, yüzükler nerede? Buradaydılar. Tüm misafirler şaşırdı. Düğünleri iptal edilebilir.
Oh no.
<laughs> Tink yardıma koştu. İşte yüzükler. Aa, bizi kurtardın. Çift yüzüklerini taktı. Son olarak buket.
Oh my!
Yaşlı kadın için biraz mutluluk. Buna değdi. Detaylar hazır. Bir kutu yapalım. Bir klasör şekli keselim. Bu kutu belgelerle dolu. Bazıları önemli. Sırlar yakında açıklanacak. Cevap yakın. Tavan arasında unutulmuş şeyler var. Burada eşyaları düzenlemenin zamanı gelmiş. Bir sürü örümcek ağı.
Ew.
Süpürge nerede? Wednesday temizliğe başladı. Kitap beni rahatsız etme.
Shoo.
İlginç.
Hmm.
Bir bakalım. Bazı klasörler. Bir dakika. Addams mı?
Oh.
Bu babamın dosyası. Gizemli.
Mm-hmm.
Wednesday dosyayı incelemeye başladı. Biliyordum.
Aha.
Babam masum.
Çerçeveyi keselim. Alçı monogramlarla süsleyelim. Karanlık ekleyelim. Çerçeve kristallerle parlıyor. Wednesday bizim için poz ver.
Okay.
Mükemmel portre. Bu şaheseri kim çizmiş?
Hmm.
Xavier eşini atölyeye getirdi. Bakmak yok. Şimdi bak. Vay canına, bir atölye mi kurdun? Benim ilham kaynağım olmak ister misin? Hareket etme. Ve işte tıpkı sana benziyor. Bakayım. Beğendim. Ama bir şey eksik. Doğru. Bunun gibi. Bana neler oluyor?
Oh.
Garip bir duygu. Bu bir mucize. Ebeveyn mi olacağız? Bu bebek görünüşünü değiştirmeli.
Wow.
Gözler çizelim. Kurdele iplikleri. Artık uzun saçları var. Kaküller tıpkı annesi gibi.
Yay!
Bir kıyafet ve çocuk bezi çizelim. Bir kundak yapalım. Bebek rahat bir kundakta dinleniyor. Çift kliniğe geldi. Wednesday bir bebek sahibi olmak üzere.
Uh-huh.
Annesi endişelenme, her şey yolunda.
Okay.
Xavier bekleme odasında. Wednesday hiç de korkutucu değil.
Mm-hmm.
Bebeklerin doğumuna garip işaretler eşlik ediyor. Işık titreşiyor. Bir testere, yıldırım, kırmızı dumanı görebiliyorsunuz. Sisin içinde bir kız belirdi.
Hello, hello.
Testereli bir bebek mi? Aman Allah'ım. Bu benim kızım. Tıpkı annesi gibi.
Yay!
Bu kundağı hediye olarak kabul edin. Wednesday bebeğini kundağa sardı. Hangisini seçsek? Tabii ki siyah. Tabutu keselim. Kemikler ve bir kafatası çizelim. Sınırlı sayıda bir model. Yeraltı dünyasını bile arayabilirsiniz. Sihirli küre tüm evi sarsıyor.
Oh.
Alo, beni kim arıyor? Nasılsın benim küçük akrebim? Korkunç. Eyvah, tökezledi. Küre kırıldı. Olamaz. En azından sana günümün nasıl geçtiğini anlatmama gerek yok. <laughs> Wednesday iyi misin? Aa, küren. Üzülme, ben her şeyi halledeceğim. İşte bu yeni bir akıllı telefon mu?
Huh?
Ama tasarım güzel, bana yakışıyor.
Mm-hmm.
Çok kullanışlı bir şey. Teşekkürler. Alo, anne. Oyun zamanı mı?
Saksının dibini süsleyelim. Siyaha boyayalım. Bu sevimli çiçeğin yerini kasvetli bir çiçek alıyor. Toprakla dolduralım. Genç ailemiz misafirlerini bir akşam yemeğine davet etti. Pekala, arkadaşlarımızla tanışmaya hazır mısın?
Hmm.
Göreceğiz. İlk misafirler. Merhaba. Elimiz boş gelmedik. Aa, siyah çiçek. Çok hoş. Başka bir yere koyacağım. Sonra cinler geldi. Kendinizi evinizde gibi hissedin.
Okay.
Bu harika yelpazeyi kabul edin. Çok nadir. Parti mi? Kasvetli bebek için dart seti. Vay canına, bir sürü hediye. Yetişkinler yemek için oturdular. Küçük kız hediyelere daha yakından bakmaya karar verdi. Aa, bir çiçek. Kızımız nerede? Ha? Tatlım, kundak boş.
Hmm.
Aa, işte buradasın. Görüyorum ki çiçeği beğenmişsin. Harika, onu beğendi.
Mm.
Akşam yemeği partisi harika gitti. Sihir zamanı. Kartları keselim. Büyük arkana her şeyi açıklığa kavuşturacak. Kutuyu katlayalım. Neler olacağını tahmin etmek için bunu kullanabilirsiniz. Addams ailesinin evi sessiz ve huzurlu. Xavier kanepede horluyor. Sadece Wednesday rahatlayamıyor. Garip bir gün. Kartlar nerede?
Hmm.
Uyan!
Hey!
Sorun ne canım? Tarot destesi nerede? Hiçbir fikrim yok. Hadi ama bunun ne olduğunu sanıyorsun? Hay aksi, fark etmedim. En sevdiğim deste. Aa, dün gibi hatırlıyorum. Nevermore'daydı. Wednesday, sana bir sürprizim var. Sürprizleri sevmem. Kartlar.
Oh.
Tarot kartları mı? Bu değerli bir hediye. Bakalım seni neler bekliyor. Söyleme. Şimdiden korkutucu. Yani Asa sekizlisi, Kupa kraliçesi ve Tılsım şövalyesi. Bu ne anlama geliyor? Bilmek istemiyorum. Yardım edin. Nasıl istersen. Ben sadece bir aracıyım.